Merhaba değerli okurlar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bana öğüt ver dedi. Peygamber ona kızma buyurdu. Adam isteğini birkaç defa tekrarladı. Peygamber yine ona kızma buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin erkek ve kadının Allah'a günahsız olarak tertemiz kavuşuncaya kadar canında, çoluk çocuğunda yahut malında sıkıntı eksik olmaz buyurmuştur. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuşkusuz benden sonra adam kayırmalar ve yadırgayacağınız bir takım işler olacak buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, o zaman ne yapmamızı emredersiniz dediler. Resulullah, yükümlülüklerinizi yerine getirir, kendi hakkınızı ise Allah'tan istersiniz dedi. Doğruluk, sıdk. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. İnsan doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık, dürüst olarak yazılır. Yalan söylemek kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye sonunda Allah katında yalancı olarak yazılır. Ebu Amr yahut Ebu Amre olan Süfyan bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ya Resulallah, Müslümanlığa dair bana bir söz söyle ki o konuda sizden başka hiç kimseye bir şey sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İbadetlerinizde mutedil ve titiz olun. Fakat bilin ki hiçbir kimse sadece ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Ya Resulallah, siz de mi dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle dedi. Evet, Allah Teala rahmetiyle ve lütfuyla kuşatmamış olsa ben de kurtulamam. Ebu Halid Hakim bin Hizam'dan radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Satıcı ve müşteri anlaşıp birbirinden ayrılmadıkça alışverişten vazgeçmekte serbesttirler. Eğer doğru söyler, açıkça konuşurlarsa alışverişlerinde bereket olur. Eğer saklarlar veya yalan söylerlerse alışverişlerinin bereketi gider. Her an Allah'la beraber olma şuuru, murakabe.
Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün peygamberin yanında otururken yanımıza bir adam geldi. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyahtı. Uzak yoldan gelmişe benzemiyordu. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Peygamberin önüne kadar gelip oturdu ve dizlerini peygamberin dizlerine dayadı, ellerini de uyluklarına koydu. Ve "Ey Muhammed, İslam'ın ne olduğunu bana söyle" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İslam Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de Allah'ın Resulüdür diye şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman, gücün yeterse hacca gitmendir buyurdu. Adam, doğru söylüyorsun dedi. Hem sorup hem de tasdik etmesi tuhafımıza gitti. Ondan sonra iman nedir diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve kıyamet gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmandır diye cevap verdi. Adam yine doğru söylüyorsun dedi ve ihsan nedir diye sordu. Peygamber Efendimiz de ihsan Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görüyor buyurdu. O yine doğru söylüyorsun dedi. Sonra kıyametin vaktini bana söyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda kendisine soru sorulan kişi sorandan daha bilgili değildir dedi. O halde alametlerini söyle deyince Resul-i Ekrem, annelerin kendilerine cariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının yüksek binalar yapmakta birbirleriyle yarışmalarıdır dedi. Daha sonra o yabancı kalkıp gitti. Ben bir müddet kaldım. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, soruları soran kişinin kim olduğunu biliyor musun?" dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. Resulullah da o Cebrail'di. Size dininizi öğretmek için gelmişti buyurdu. Ebu Zer, Cündüp bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel'den rivayet edildiğine göre, Ebu Zer, Cündüp bin Cünade ve Ebu Abdurrahman Muaz bin Cebel radıyallahu anhüm'den rivayet edildiğine göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, nerede olursan ol, Allah'tan kork. Kötülük yaparsan peşinden hemen iyilik yap ki o kötülüğü silip götürsün. İnsanlara karşı güzel ahlakla davran buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında bulunuyordum. Bana şöyle dedi: Delikanlı, sana birkaç cümle öğreteyim. Allah'ın emirlerini ve nehilerini gözet ki Allah da seni gözetsin.
Evet, Allah'ı gözet ki onu yanında bulasın. Bir isteğin varsa Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Ve bil ki bütün insanlar sana bir fayda sağlamak için çalışsalar ancak Allah'ın senin için takdir ettiğini sağlayabilirler. Eğer bütün insanlar sana zarar vermeye kalkışsalar ancak Allah'ın takdir etmiş olduğu zararı verebilirler. Kalemler kaldırılmış, yazgı tamamlanmıştır. Tirmizi'nin dışında nakledilen bir rivayet şöyledir. Allah'ın emir ve nehilerini gözet ki onun yanında onu yanında bulasın. Rahat zamanlarında iyilik ve hayır yaparak Allah'ı hatırla ki o da seni zor zamanda kollasın. Bil ki başına gelmesi mukadder olmayan bir şeye düçar olacak değilsin. Başına gelmesi mukadder olan şeyden de kurtulacak değilsin. Unutma ki sabreden kazanır. Sıkıntıyı göğüsleyen kurtulur, zorluğa katlanan kolaya erer. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Siz bir takım işler yapıyor ve onları kıldan ince görüyorsunuz, hiçe sayıyorsunuz. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biz onları insanı helak eden büyük günahlardan sayıyorduk. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim demiştir. İsrailoğullarında alatenli, kel ve kör üç kişi varmış. Allah Teala bunları sınamak ister. Onlara bir melek gönderir. Melek alatenliye gelir. En çok ne istiyorsun diye sorar. Alatenli, güzel bir renk ve güzel bir cilt. Beni insanlara iğrenç gösteren şeyin giderilmesini isterim der. Melek hemen onu sıvazlar, iğrenç hal kendisinden gider ve rengi güzelleşir. Melek ona en sevdiğin mal nedir diye sorar. Alatenli adam deve yahut inek cevabını verir. Bunun hangisini söylediği hakkında ravinin şüphesi vardır. Ona on aylık bir gebe dişi deve verilir ve melek Allah bunları senin için bereketli kılsın der. Sonra kel olanın yanına gider ve en çok arzuladığın şey nedir diye sorar. O da güzel bir saç istiyorum ve insanları iğrendiren bu halin giderilmesini isterim der. Melek hemen onu da sıvazlar, iğrenç görüntü gider ve güzel saçları çıkar. Sonra melek ona hangi malı çok seviyorsun diye sorar. En çok ineği seviyorum der. Ona gebe bir inek verilir. Melek Allah bunu senin için bereketli kılsın der. Sonra kör olan zatın yanına gelir ve en fazla ne arzu ediyorsun diye sorar. Kör, Cenab-ı Hakk'ın gözlerimi geri vermesini ve insanları görebilmeyi der. Bunun üzerine melek onun da gözlerini sıvazlar. Allah Teala yeniden görmesini sağlar. Melek, en çok hangi malı seviyorsun der. Adam, en çok koyunu seviyorum der.
Bunun üzerine kendisine gebe bir koyun verilir. Hayvanlardan deve ile inek yavrular, koyun kuzular. Bu üç kimseden her birinin bir vadiyi dolduracak kadar develeri, inekleri ve koyunları olur. Melek, Alatenli'nin önceki haline bürünerek tekrar yanına gelir ve "Fakir bir adamım, yola devam etme imkanım kalmadı. Bugün ulaşmak istediğim yere önce Allah'ın sonra senin yardımın sayesinde varabilirim. Rengini ve cildini güzelleştiren zatın hakkı için senden bana bir deve vermeni istiyorum. Ta ki onunla yolculuğumu tamamlayabileyim" der. Daha önce alaca hastalığına yakalanan adam, verilmesi lazım gelen haklar çoktur karşılığını verir. Bunun üzerine melek, ben seni tanır gibi oluyorum. Sen alatenli biriydin. İnsanlar senden iğrenirlerdi, fakirdin. Allah sana mal verdi, öyle değil mi der. Alatenli adam, bu mal bana dededen babadan miras olarak intikal etti der. Melek, eğer yalan söylüyorsan Allah seni önceki haline döndürsün der. Melek daha sonra kelin kılığına girerek onun yanına gelir ve ona da ötekine söylediği gibi söyler. Adam alatenli gibi cevap verir. Melek buna da eğer yalan söylüyorsan Allah seni evvelki haline çevirsin der. Sonra körün kılık ve kıyafetine girerek onun yanına gelir ve yolcu ve fakir bir adamım, yola devam etme imkanım kalmadı. Bugün önce Allah'ın sonra senin yardımın sayesinde gideceğim yere varabileceğim. Sana tekrar görmeyi bahşeden Allah hakkı için senden bir koyun istiyorum. Ta ki onunla yolculuğumu devam ettirebileyim der. Bunun üzerine daha evvel kör olan kişi, ben kördüm. Cenab-ı Allah görmemi sağladı. İstediğini al, istediklerini bırak. Allah'a yemin ederim ki Allah için hiçbir şeyi senden esirgemeyeceğim der. Melek, malın senin olsun. Bu sizin için bir imtihandı. Allah senden razı oldu ve arkadaşlarına gazap etti der. Ebu Yala Şeddat bin Evs radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Akıllı insan kendini sorgulayan ve ölüm ötesi için çalışandır. Aciz insan ise nefsine çirkin aciz insan ise nefsine çirkin arzularına uyan ve Allah'tan olmayacak şeyler umandır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Kendisini ilgilendirmeyen ve faydası olmayan malayani şeyleri terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Takva. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü, insanların en saygını ve değerlisi kimdir diye soruldu. Peygamber en muttaki olanlarıdır buyurdu.
Ya Resulallah, size bunu sormuyoruz dediler. İnsanların en saygını peygamber oğlu peygamber oğlu peygamber olan Yusuf aleyhisselamdır dedi. Ya Resulallah, siz biz bunu da sormuyoruz. Bana Arap soyundan kimlerin daha seçkin olduğunu mu soruyorsunuz? Cahiliye devrinde hayırlı olanlar, şayet İslam'ı yeterince kavrarlarsa, İslamiyet'te de en hayırlı, seçkin, saygın kimseler olurlar buyurdu.